Günaydın, güle güle, günaydın hanımlar, güle güle, günaydın hepinize, güle güle işinize gücünüze, günaydın. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Günaydın hanımlar, güle güle. Allah kazadan beladan esirgesin. Allah zihin açıklığı versin. Günaydın, güle güle, güle güle beyler, güle güle. Günaydın hepinize. Güle güle işinize gücünüze. Sevgili dostlar, bugün de bu programda hayat var. Hayat var çünkü hayatın ortasında bu program. Erkan Tan'la Başkentten programına hoş geldiniz. Sağlık ve mutluluk dileklerimizle geldik yuvanıza. Saygılar sunuyor Erkan Tan'la kameraman Tarkan hepinize. Ankara'da masmavi bir gökyüzü, pırıl pırıl parlayan bir güneş ama soğuk bir hava var. Gerçi kameraman Tarkan abi bugün gökyüzünü gösterme, belim ağrıyor dedi. Ama gene de hizmetini gerçekleştirdi. Erkan Tan'la Başkentten programında günün adı otuz Nisan iki bin sekiz Çarşamba. Günün adı otuz Nisan. Muş'un kurtuluşu. bin dokuz yüz on yedi tarihini taşıyor bu bilgi. Haliç günü ve fırtına olabilirmiş. Sevgili dostlar, Muşlulara özel bir selam yapacağız o zaman buradan. Ey Muşlular, ulu gününüz kutlu olsun. Kurtuluş gününüz kutlu olsun. Erkan Tan'la Başkentten programında ne var? Efendim, Siirtli seyyah Vehip Emrah Siirt'ten çıktı. Tüm dünyayı dolaştı. Ona merhaba diyeceğiz. Siirtli seyyah Vehip Emrah'ın yanına gidiyoruz. Onun yanında Ege'den misafirlerimiz var. Onlara günaydın diyeceğiz. Stüdyomuzda kim var? Stüdyomuzda Profesör Doktor Abdülkadir Akcan, Türkiye Büyük Millet Meclisi Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu üyesi ve M H P Afyonkarahisar Milletvekili. Tarım Bakanı hakkında genç soru verdiler ya, onu konuşacağız. Niye verdiniz? Bakan ne yaptı? Çiftçi perişan mı? M H P gelse daha iyisini mi yapacak? E, M H P geldi zaten. Tarım Bakanlığı da koalisyon döneminde M H P'deydi. Daha iyisini yaptı mı ki şimdi hesap soruyor? Bunları konuşacağız efendim. Sonra meme estetiği var gündemimizde. Bugün günlerden çarşamba programımızı seyredenler biliyor. Sağlık konularına yer veriyoruz çarşamba günleri umumiyetle. Meme büyütme, meme küçültme, estetik olarak bu konular nasıl halloluyor bunu anlatacak bize uzmanımız Operatör Doktor Can Öztekin. Daha önce de misafir etmiştik. Bizimle birlikte olacak. Siirtli seyyah, seyyah Vehip Emrah.
Evet.
Hoş geldiniz seyyah.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Gene seyahatteyim.
Gene seyahattesin.
Gene Ankara'dayım. Tabii ki bu defa sağlık sorunu sebebiyle Ankara'dayım.
Evet.
Ama televizyonu da izlerken Baykanlı çocukların, Siirt Baykan ilçesinin e, öğrencilerin talepleri var.
Evet.
Onlar için de bir şeyler söyleyeceğiz.
Evet, ve, ve, ve gezdiğin yerlerin fotoğraflarını göstereceğiz.
Ve evet, Türk, evet, evet, Türk,
Nereleri gezdin seyyah? Siirtli seyyah Vehip Emrah.
Türkiye'nin seksen bir ilini başta karayolu, deniz yolu, hava yolu, demir yoluyla tabii özellikle kendim araç kullanarak, kendim bizzat araç kullanarak şu ana kadar on beş yıl içinde yaklaşık bir milyon kilometre yol yaptım.
Evet. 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 Peki derdin neydi?
Evet.
Siirtli seyyah Vehip Emrah.
Evet.
Derdin neydi?
Evet.
Derdin.
Der, <laughs> yani hem ticaret hem e, geziler için gittiğimiz illerin.
Gitti.
Evet, bu seksen bir ilin her e, giriş, memleketin girişleri önündeki tabela levhalarında fotoğraf çektirdik ve bunları koleksiyon.
Yani derdin neydi yani? Memleketi göreyim ve öyle mi seveyim istedin?
Tabii ki, tabii ki yani bir sürü Türkiye'nin yedi bölgesinde seksen bir ilinde görülmesi gereken çok güzel yerler var.
Oraları gezdin.
Tarihi, tarihi yerler, e, doğal güzellikleri.
Fakat biliyor musun, Baykanlı çocuklar bir feryat verdiler bize. Efendim, Siirt'in Baykan diye bir ilçesi var. Bu ilçedeki e, çocukların eğitim araç ve gereçlerine ihtiyaçları var. Kaymakam bize ve bütün Türkiye'ye faks göndermiş. Eğitime yüzde yüz destek kampanyası çerçevesinde Baykan İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nü arayabilirsiniz. Basketbol topuna, voleybol topuna, pimpon raketlerine, projeksiyon cihazlarına ihtiyacı var. Okul perdelerine bile ihtiyacı var Baykan'da eğitim gören çocukların. Dedik, bir kişi bile aramamış. Yuh be kardeşim. Yuh.
Evet.
Bir kişi. Telefon numarası şu anda ekranda görünüyor. Siirt'in Baykan ilçesinin telefon numarası sıfır dört yüz seksen dört beş yüz altmış bir yirmi kırk dört. beş milyon liranız bile mi yok ya abi? beş milyon lira havale edin yani oradaki hesaba. Basketbol topuna bile ihtiyacımız var. Çocukların basketbol topu yok oynayacak diyorlar. Yuh be kardeşim diyorum yani.
Evet, hemen ben biraz seyyah diliyle Baykan'ı anlatayım.
Hemen anlat.
Siirt'in Baykan ilçesi uluslararası bir yolun e, yerleşim yeri, uluslararasının tam yolun üzerindedir.
E, nasıl bir ilçe?
Hemen yüz seksen kilometre ilerisinde İran var.
Evet.
Yeşil bir ilçe, yani kırk yıl önce e, bayağı e, artık kim dikmişse, kim yapmışsa çok iyi yapmış.
Evet.
Yeşillikler bir yedi sekiz kilometre Baykan'ın etrafı hepsi yeşilliklerle dolu.
Evet.
Bu sebeple Diyarbakır'dan, Siirt'ten, Mardin'den, Batman'dan piknik yapmak için, oranın güzelliğini görmek için oraya gidiyorlar.
Ortasından nehir geçiyor bir de herhalde.
Evet, bir ırmak geçiyor oradan, Bitlis'ten gelen, Bitlis'in Hizan ilçesinden gelen bir e, ırmak geçiyor.
Evet.
Ve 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 başka nesi meşhur?
Başka nesi meşhur?
Baykan'ın sekiz kilometre yakınında. Hemen böyle ilk önce İstanbul'dan örnek vereceğiz. O Peygamber Efendimizin Hırkayı Şerif'inde zamanında böyle binlerce kişiyi istih, e, istihamda böyle şeyle e, kendilerini ezerek o Hırkayı Şerif'e dokunmak için e, ziyaret etmelerini böyle şey oluyorlar.
Evet. Evet.
Ama kainatın efendisi, Peygamber Efendimiz tarafından o kişiye, o İslam büyüğüne kendisi bizzat yardımcıları tarafından hırkası hediye edilmiş, gönderilmiş ve o annesini sayan, aynı zamanda annesi de onu seven Hazreti Veysel Karani Hazretleri.
Evet. Hazretleri de Baykan, Baykan ilçesi.
Baykan'ın sekiz kilometre yakınında.
Evet.
Evet ve Veysel Karani e, beldesinin belediye başkanına da buradan seslenmek istiyorum. Oraya da yeşillendirin.
Evet.
Orası kupkuru, oraya yakışmaz. Böyle kutsal bir yere yakışmıyor orası.
Evet, Peygamber Efendimizin hırkasını gönderdiği zat orada diyorsun.
Evet. Tabii. Tabii, tabii.
Peki efendim biz onu diyoruz da bizim millet bir kişi bile aramamış.
Evet.
Siirt'in Baykan ilçesindeki öğrencilerin, çoluk çocuğun sizin yardımlarınıza ihtiyacı var. Basketbol topu, pimpon raketi, voleybol topu, beş milyon lira yardıma bile ihtiyacı var. Bu arada Ege'den gelenlere bir günaydın diyelim. Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sizi tanıyalım.
Aydın.
Sözleriyle bitirmek istiyorum. Memleket isterim ne başta dert ne de gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun ve Siirt'te yaşayan e, iki oğlum Abdullah Vefa ve Sadullah Sefa'yı buradan öpüyor ve selamlıyorum onları.
Çok teşekkür ederim. Eli boş geldin, eli boş. Cahit Sıtkı'yı bırak, fıstık getir, fıstık. Değil mi? Bak Ege'den geliyor adam yemişten.
Evet, doğru.
Yeni yeşil, yeşil yeni mahsulden gelecek size fıstıklar tabii.
Hürmetler. Yeni yeni mahsulden fıstık gelecek.
Tabii.
Evet, çok teşekkür ediyoruz bu yemişler için. Siirt'in Baykan ilçesindeki öğrencilerin size ihtiyacı var. Bunu duyurdum pazartesi günü, bir kişi bile aramamış. Bir kişi bari arayın da bir beş milyon bağışta bulunun bu ilçenin eğitim sorunları için. sıfır dört yüz seksen dört beş yüz altmış bir yirmi kırk dört beş yüz altmış bir yirmi kırk dört sıfır dört yüz seksen dört. Erkan Tan'la Başkent programında bugün de hayat var. Hoş geldiniz.